Şimdi ben dün şöyle bir soğan almıştım dikmek için. Ee, şurada kazılmış yerim vardı. Hemen sizinle birlikte şu marulun kenarına bu soğanları da böyle dikeceğim. Onlar da büyüyüp yeşil soğan olacaklar. Yağmur çok yağıyor, üstlerini çok örtemeyeceğim. Şu kadar şu kadar. Onları da girdireyim yukarı çıkmadan önce. Şöyle. Eldiven de takmadım elime. Çok güzel oluyor yeşil soğan. Toprağınız varsa bir parça. İnsan hepsini yapmak istiyor. Her şeyi yapmak istiyor. Her şeyim olsun istiyor. Çok taşıyamadığım için az aldım bunu dün. Taşıyamıyorum yani, ağır bir şey hiç kaldıramıyorum. Sadece bir buçuk kilo alabildim. Keşke daha çok alsaydım. Fiyatı da uygundu aslında. Ama taşıyamadığım için cesaret edemedim. Sadece bir buçuk kilo alabildim. Olduğu kadar. Buna da şükür. Şöyle. Evet. Poşetimi aldım. Bakın şurada marullarım. Size buraya kadar gelmişken mantarı da göstereyim. Mantar yeniden coşmuş arkadaşlar. Biz aldık, kızarttık dün eşimle. Kütüklerdeki mantarlar, bakın istiridye mantarları. Yeniden coşmuşlar böyle. Şuraya bak. Harika. Çok güzeller maşallah. İyi akşamlar canlarım. İyi akşamlar hepinize. Hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, ben işten çıktım şimdi. Ee, eve gitmeye çalışıyorum. Dolmuş bekliyorum. Ama trafik sağlı sollu durdu burada bu akşam. Nasıl oldu anlamadım. Resmen ilerlemiyorlar. Şu an ilerliyor da duruyor yani, ara ara bildiğiniz duruyor. Sıkışık. Arabaların yoğunluğundan bellidir. Bizim burada normalde bu kadar sıkışık olmaz trafik.
İnşallah benim dolmuşum da çabucak gelir. Şu tarafı da göstereyim size. Şöyle şuradan geliyorum. Şu arkadaki okulda çalışıyorum ben. Bakayım. Gelmiyor benim dolmuşum yine. Olsun, inşallah sağ salim eve varırım. Size biraz Giresun havası aldırayım dostlar. Arkadaşlar. Saat altıyı beş geçiyor şu an. Günlerden çarşamba. Değil tabii ki salı. Bugün salı. Günlerden salı. Hafif bir çiselemiş. Ama şu an için yağmur yok. Şu an için yağmur yok. Çise yok. Hava güzel. Çok fazla soğuk da yok. Sabahları soğuk oluyor ama şu an aa dolmuşum geliyor. Şu gelen dolmuşa bineceğim. Hadi görüşmek üzere dostlar. Yanlış alarmmış. Bunun başlığı kırmızı. Aynı dolmuşun sarı başlıklı olanına bineceğim ben. Uzaktan görememişim. Işıklardan görememişim onu. Biraz hafifledi trafik. Az önce neydi öyle? Biraz bakalım böyle. Sizi biraz da tatlıcıya getireyim. Şöyle cadde üstünde, yol kenarında güzel bir yer. Tatlılarına bakalım. Baklavası, havuç dilimi, burma böreği hepsi var. Yanında da çiğ köftecisi var. Ama her bütün dolmuşlar geliyor. Benimki yok. Benim dolmuşum gelemiyor.
Ömrüm dolmuş beklemekle geçti buralarda arkadaşlar. Eşim beni almadığı günlerde mecburen dolmuş bekliyorum. Dolmuş her zaman gelmiyor. Akşam saati kalabalık oluyor. Benim gittiğim yere tek bir dolmuş var güzergahımda. Bütün dolmuşlar oraya gitmiyor. Sadece bir dolmuş gidiyor. Onu beklemek zorundayım mecburen. Bekliyoruz bakalım. Ee, bunu bu akşam atarım. Ee, şeyde köy e, değirmeninde öğüttüğüm e, şey vardı. Ee, yanlış söyledim. Mısırlarımı köy fırınında kuruttum. E, fırın darısı yaptık. Fırın mısırı. Onları köy e, ev değirmeninde çektik geçen gün. Çekerken de çektim, şeye video çektim. Onu bundan önce yayınlayacağım. Yüksek ihtimal izlemiş olursunuz. Buraya kadar gelmişseniz şayet o videomu izlemişsinizdir mutlaka. Ee, yorum yapın bakalım arkadaşlar. Ee, köy değirmeni sizin oralarda da var mı? Evlerde de oluyor. O su değirmeni var, büyük değirmen. Ondan değil bu, e, insan gücüyle çalışan küçük yarma yapıyor, un yapmıyor. Çorbalarımıza koyduğumuz mısırı e, yarmalıyor. Fırında kuruttuğumuz mısırı. Ona yorum yapın bakalım, görelim e, yorumları, beğenileri. E, bu zamana kadar güzel yorumlar yaptınız bana, destek oldunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Devamını istiyorum sizden. Güzel yorumlarınızı, beğenilerinize talibim. E, ben de motive oluyorum böyle güzel şeyler gördükçe, yorumlar gördükçe, beğeniler gördükçe, aboneler gördükçe. Abone değilseniz lütfen e, abone olun kanalıma. E, güzel şeyler yapacağız Allah izin verirse bundan sonra. E, benim dolmuşum hala gelmedi bu arada. Aslında saati geçti. Geçmiş olabilir dolmuşa, ben yetişememiş olabilirim. Belki bir on beş yirmi dakika daha bekleyeceğim burada. Eşim yok bu akşam, gelmedi almaya. İşi varmış. Olsun, görüşmek dileğiyle dostlar. Hoşça kalın. Bin şükür evime gelebildim. Ama şu an saat yediyi beş geçiyor. Bir saat. Tam bir saatte gelebildim. altıyı beş geçe dolmuşuna binecektim. yediyi beş geçiyor şu anda olmuş. Ee, henüz daha kaloriferimi yakmadım. Evimiz katı yakıt kaloriferli. E, köyde duruyorum ben. Mahalle burası ama köy sayılıyor. Köyde yaşıyorum. Katı yakıtlı kaloriferimiz var. Yakmadan sizlere bir e, yine merhaba diyeyim dedim. Eve geldim. Ama bir saatte geldim. Dolmuş da tıka basa doluydu. O kadar kalabalık, o kadar kalabalıktı ki ayakta tam dokuz kişi vardı. Oturan on iki kişiydi. Ayakta dokuz kişi vardı. Biri çocuk. Böyle balık istifi gibi geldik.
Olsun, sonuçta geldik. E, şimdi bu videomu derleyeceğim. E, atacağım e, videoyu. Yalnız daha öncesinde pazar günü çektiğim videom vardı. İki tane. Birisi e, az önce söylediğim gibi değirmende e, yarma çektiğim, mısır çektiğim videom. Bir tanesinde de yeşil soğan almıştım. Marullarımın yanına onu diktim. E, onları da yayınladım. Bundan önce dediğim gibi onları da izlemişsinizdir. E, ben eve geldim demek için tekrar videoyu açtım. Şimdi evdeyim dostlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.